İzleyicimizi bekletmeyelim. Hoş geldiniz yayınımıza. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar. Buyurun. Buyurun efendim.
Hayırlı zaman. Selamünaleyküm hocam. Benim hocam bir sorum var da.
Aleykümselam.
Buyurun hocam duyuyor. Buyurun hocam duyuyor sizi.
Benim babam her gün şekerini ölçmesi gerekiyor. Mesela aç karnı tok karnı ama o niyetli yani.
Hı hı.
Orucun bozulur diye şekerini ölçmüyor. Yani hani vücuttan kan çıktığı için. Onun acaba orucu bozar mı diye soracaktım ben.
Şekeri ölçmesi gerekiyor her gün yemek öncesi ve sonrası mı dediniz? Orayı anlayamadım. Yani sahurdan önce, sahurdan sonra mı ölçmesi gerekiyor?
Yok, her gün sabah, öğle, akşam.
Ha, tamam, sabah, öğlen, akşam ölçmesi gerekiyor.
O da niyetli olduğu için ölçmüyor yani orucun bozulur diye.
Yani vücuttan kan çıkmasıyla oruç bozulmaz. Yani vücuda girmesiyle bozulur, çıkmasıyla bozulmaz.
Evet, yani bu şeker ölçümü oruca zarar vermez o halde.
Vermez. Doğru.
Sabah, öğlen, akşam bunu yapıyorsa yapmaya devam etsin, bırakmasın diyor hocam.
Tabii mahsuru yok.
Mahsuru yok. Orucuna zarar vermiyor. Var mı başka sorunuz hocamıza?
Başka sorun yok. Hayırlı iftarlar diliyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz, selam ediyoruz. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Bir video sorumuz var. Bakalım izleyicimiz ne sormuş?
Hocam biz Kahramanmaraş'tan Denizli'ye giderken dedem Konya'da bize etli ekmek yedirdi. Şimdi benden parasını istiyor. Bir oruç tut bana ver diyor. Ben de sevabımı ona vermek istemiyorum. <laughs> Vermeli miyim, vermemeli miyim?
Vermelisin, iyi olur. İyi olur. Yani senin tuttuğun orucun sevabı sana da yeter, dedene de yeter, anne babana da yeter. O yüzden sen cimrilik etme. <laughs> Tamam dedeciğim, tuttuğum orucun sevabını sana armağan ediyorum de sevgili yavrumuz.
Hem bak Maraş'tan Denizli'ye giderken Konya'da etli ekmek de ısmarlamış dede.
Ya. <laughs>
<laughs> Peki, selam ediyoruz kardeşimize. Hocam bunlar teşvik oluyor değil mi?
Tabii tabii.
Evlatlarımıza, çocuklarımıza.
Tabii tabii.
Yani bu yaşlarda bu bilgileri almaları, ibadetleri öğrenmeleri.
Almaları. Böylece eğiteceğiz onları, sevdireceğiz.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Devam edelim. Yine bir video sorumuz var. Görelim.
İyi akşamlar. Azərbaycandan Türkiyəyə qucaq dolu salamlarımı göndərirəm. Allah oruç tutan hər kəsin orucunu, duasını, namazını qəbul etsin inşallah.
Amin. Amin.
Hocam, sorum şu.
Səfərə, yolculuğa çıxdığım zaman oruç tuta bilir miyim?
Nasıl dedin?
Hocam, yolculuğa çıktığım zaman nasıl oruç tutmalıyım? Seferi durumlarda. Safere dedi de seferiliği kastediyor.
Ya bir kere dinimiz seferi haldeyken oruç tutmamaya izin veriyor. Ama yok, tutabileceksem tutarım.
Hı hı.
Mesele yok. Yani demek ki imsakten iftara kadar da yememek, içmemek şartıyla orucumu tutabilirim. Ama dinimiz demek ki sefer halindeyken oruç tutmamaya, tehir etmeye, bilahare tutmak üzere tutmamaya izin veriyor, ruhsat veriyor. Ama tutabiliyorsam daha iyi.
Evet. Hocamız daha önce izah etmiş, yeri gelmişken hatırlatalım. Ramazan orucu kimlere farz? Müslüman olanlara, ergenlik çağında ve akıllı olanlara, hasta engel mazereti olmayanlara, yolcu olmayanlara.
Doğru.
Tam işte yolculara bu konuda hocam izin veriyor.
Dinimizin ruhsatı var, izni var.
Evet.
Evet. Ya,
Hasta olanlar ve çocuk emzirenler de o kapsamda mı hocam?
doğru efendim.
O kapsamda.
Ve biz de can Azerbaycan'ımıza selamlar gönderiyoruz.
Selam ediyoruz.
Ramazan-ı Şeriflerini tebrik ediyoruz. Evet.
Mübarek olsun. Instagram'dan izleyicimiz yazmış. Gülbin Aksel, iyi programlar Muhsin Bey. Bir tane Kur'an hatmim var. Hocam iftar duasında bağışlayabilir mi? Duasına katabilir mi? Bütün geçmişlerimiz için ve depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımız için.
Ne güzel. Rabbim kabul etsin efendim. İnşallah.
İnşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.